Evet, selamlar herkese arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir tekrar demek istiyorum samimiyetle ama e, <clears throat> ülkenin son günlerdeki durumlarını tabii izleyerek e, ne kadar keyifler yerinde olsun e, belli. Orası belli. Ama biz gene de iyi niyetle, iyimserlikle başlayalım olayı, e, muhabbetimize, sohbetimize. E, herkese iyi dilekler dileyelim. Umarım sağlığınız, afiyetiniz yerindedir. Malum takip, takip ediyoruz günlük e, Türkiye'deki enflasyonu, devalüasyonu, Türk lirasının dolar karşısındaki durumunu, her geçen gün e, nasıl e, hızlanarak e, düşüşte olduğunu, bunun nereye varacağını, neler yapıldığını ya da neler yapılmadığını, niye bunun böyle olduğunu, bütün bu konularda düşünüyoruz. Diyeceksiniz ki bazıları diyebilir ki, e, diyebilir ki ya kardeşim sen ne diyorsun, kırk senedir Amerika'da yaşıyorsun, sana ne? Değil abi, öyle değil. Öyle sana ne, öyle olmuyor iş. Yani senin kazandığın, benim kazandığım burada dolarla kazancım, evet oradaki değeri artmış oluyor ama yani bu ben hiçbir şekilde buradaki hiçbir arkadaşımız, yaşayan hiçbir Türk olaya böyle bir gözlükle zaten bakmıyor bile. Yani bunu en başta ifade edelim açık seçik. Şimdi e, ben bunun kaydı niye yapıyorum biliyor musunuz? Yani böyle oturup da burada ahkam kesmek için falan da değil. Sadece e, sohbet olsun, dertleşelim. Bu. Başka bir şey değil aslında. Hepimizin bildiği şeyler konuşacağız. E, <clears throat> aşağı yukarı toplam bir otuz dakikalık en fazla kendime bir süre ayırdım bu kayıt için. O yüzden saatime bakıyorum. Evet. Şimdi e, ne zaman başladı bu olay? En son hızlanarak böyle bir korkunç bir düşüşe geçti. İşte son zaten yani bir yılda yüzde ellinin yüzde altmışın üzerinde dolara karşı değer kaybetti Türk lirası. Ama özellikle de son bir iki ayda, özellikle de son bir ayda yani resmen serbest düşüşte. Hani şu fizikteki serbest düşüş olayı vardır ya, aynı onun gibi düşüyor dolara karşı. Bu arada dolarda e, dünyanın diğer para birimlerine karşı herhangi bir şey görüyor muyuz? Aşırı bir e, oylama, iniş çıkış. Herhangi bir diğer para birimine karşı yani. Hele hele diğerleriyle kıyaslarsak Türk lirasına karşı olan oynama muazzam. Yükselme. Şimdi <clears throat> şöyle biraz geriye gidelim. iki bin on sekizlere falan gidelim. Bunun arkasındaki dinamikler nelerdir? Genel fazla öyle teknik şeye falan girmeden, ayrıntıya fazla, e, ekonomik jargona fazla girmeden e, iki nedenlerin, iki ana nedeni var tabii. Biri Türkiye'nin e, cari işlemler açığıydı. İkincisi de e, dolar bazındaki e, şeyleri, sorumlulukları, yani sorumluluğun anlamı burada borcu, yükümlülükleri ödemekle zorunlu olduğu miktar dolar bazında. Ne kadar en son? beş yüz milyar dolar üzerindeydi değil mi? <clears throat> Şimdi bunlar, bunların etkilerinin görülmeyeceğini düşünmek mümkün mü? Ya bunlar bu şekilde üzerinde sen yük, omzunda bu taşı, bu kayayı böyle taşıyarak gidiyorsun. Bunun bir gün senin başına büyük bir dert açmış, açmayacağı belli, belli değil mi? O gün yaklaştı, geldi ve e, Türk lirasının kaçınılmaz bir şekilde, yani bu düşüş olayı zaten başladı. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz Eylül ayında, Eylül iki bin yirmi bir, geçtiğimiz Eylül ayında Merkez Bankada, Bankası da faiz indirimi olayına başladı. Enteresan bir durum. Çok enteresan bir durum hem de. Gayet iyi biliyorlar ki Türk lirası e, düşüşe geçecek. İşte hepimizin gene bildiği e, Merkez Bankası'nın müdahaleleriyle yüz milyar dolar satması, elli milyar dolar satması, böyle kademe kademe dolar sürmesiyle bir süre doları tuttular. Nereye kadar? Rezervlerin nereye kadar bunu tutabilecekti? Bu uzun vadeli sürdürülebilir bir politika mıydı? Değildi, değil mi? Peki bu da bütün bunların üzerine, her şeyin üzerine sen faiz indirimine, indirimine gidiyorsun. Bugün ayın kaçı? yirmisi. Bugün Aralık ayının yirmisi. Dördüncü faiz indirimi oldu değil mi? Onun arka, akabinde işte on yedi küsüre çıktıktan sonra gene bir şeyler, oyunlar, bir hareketler, on dört küsürlere çekilmeler falan. Bunların hiç bunların hiçbiri bir kere şey değil. Yani gerçek, reel hareketler değil. Hiçbiri reel hareket değil. Reel hareket düşüşü. Doların düşüşü. O geri çekilmelerin hiçbiri reel bir ekonomik, rasyonel bir hareketin, e, kararın makro sonucu, makro dengeler itibariyle oluşmuş bir sonucu değil. Sürdürülebilir hiçbir şekilde değil. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki yüksek faiz enflasyon doğurur. Ve doları, yani doların, yani Türk lirasının bu değer kaybı ortamında faizleri indiriyor. Her şeyden önce gene tekrarlıyorum. Birçoğumuzun bildiği bir şey ama işte sohbet ediyoruz. Ekonomik literatürde asla yeri olmayan, bütün büyük ekonomilerde ve orta ölçekli ekonomilerde dola, e, enflasyonist baskılar olduğu görüldüğü zaman, hatta bunun forecast yapıldığı zaman ve diyelim ki işte bir ısınma var, enflasyona doğru gidiyoruz gibi bir durum tespit edildiği zaman faizlerde e, arttırma planları ve hesapları yapılmakta.
Yani bu bazı şeyler artık arkadaşlar yani ekonomi, iktisat biliminde ispatlanmış, artık kabul edilmiş gerçekler var. Bunlar e, üzerinde böyle fazla e, artık e, tartışmalar olmuyor. Yani yeni teoriler, böyle kendini ispatlamamış teoriler falan ne derler, böyle uçuk şeyler değil bunlar. E, yani iktisat tarihi boyunca baktığımız zaman bütün bu teorilerin, bütün bu hareketlerin, ekonomik kararların bir hakikaten e, dünya iktisat tarihinde yeri var. Türkiye'deki durum, Sayın Cumhurbaşkanı'nın iddia ettiği enflasyona doğurur, faiz enflasyonu <coughs> pardon <coughs> doğurur iddiası ne duyulmuş ne görülmüş bir şeydir. Nereden, nasıl kendisine böyle bir ilham mı geldi, vahiy mi geldi, bunu ona söyleten nedir? Tabii meçhul. Kendisini de izliyorum. Herkesi anlama, izleyip anlamaya çalışıyorum. Ee, Türkiye'deki ekonomistleri dinliyorum. Genel gidişatın analizlerine bakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı izliyorum. Ne diyor? Hala sonuçta ekonomi şey, Türkiye bir ekonomik saldırı altında. Dış güçler. Bugüne kadar nasıl mücadele ettiysek bunlarla öyle mücadele edeceğiz. İşte seferberlik. Ya <clears throat> artık lütfen bu millete ekonomik e, gerçekleri anlatın. Ve bu millet ekonomik gerçekleri anlamak, anlamak için bazı kanalları zorlasın. Kendini biraz zorlasın. Artık yeter. Masal dinlemeyin. Masal dinle, din, dinlemeyin, dinletmeyin kardeşim ya. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün dolar kaça çıktı? on altı diyelim. on altı diyelim. Bana öyle geliyor ki yani yirmi beşe çıktığı zaman Osmanlı kurulacak. kırk olursa da herhalde e, Turan dünyası dünyayı hep olduğu gibi fethedecek. Dünya dillerinin hepsi de Türkçe olacak kırk olduğu zaman. Bana öyle geliyor. <clears throat> E, faizi bu şekilde dördüncü kere indirmişsin. Her indirdiğinde dolar artıyor. Beşinci, altıncı defa da indirebilir. Ve hele hele benim en son bugün e, tanık olduğumuz hepimizin, yani ben de duydum, okudum, işte izledim. E, benden başka bir şey beklemeyin. Bana dinimin emrettiğini ben yapıyorum. Peki arkadaşlar ben size şunu soruyorum o zaman. Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Anlayanınız varsa da bana anlatsın lütfen. Dininin emrettiğini yapıyorsa iktisadi yönetim modellerinde, iktisadi idari biçimlerinde Türkiye Cumhuriyeti için, Türkiye'nin ekonomik modelindeki gelişmesi, kalkınması için öngörülen modelin temelinde Kur'an'daki ayetler ve sureler vardı da biz mi bilmiyorduk?
Bunlar vardıysa onlar da o zaman insana, halka söylensin. Hangi ne derler bilgilere dayanarak ya da hangi akla dayanarak bugüne kadar siz Türk ekonomisini idare ediyordunuz? Kur'an'daki ayetlere ve surelere göre mi idare ediyordunuz? Bunu anlayalım. <clears throat> Faiz. Bakıyorum şurada konuyla ilgili bir şey göstereceğim size. Bakın arkadaşlar şu kitap. Ne diyor burada? The General Theory of Employment, Interest and Money. Yani istihdam, faiz ve para üzerine genel teori. Bu kitabın yazarı dünya iktisat tarihine yön verebilmiş çok nadide ve nadir ekonomistlerden biri olan John Maynard Keynes'in kitabıdır. Kendi yazdığı. Yani o kitap üzerine yazılmış e, bir kitap analiz değil, onlar da var. Çünkü bunun okunması oldukça zordur. E, yani takibi zordur. Kullandığı John Maynard Keynes İngiliz bir ekonomisttir. E, yirminci yüzyıl başlarında e, yaşamıştı. Cambridge Üniversitesi'nde hocaydı. E, onun yazmış olduğu ve çok meşhur, yani dünya ekonomik literatüründe bu kitap bir devrim yaratma niteliğinde alınmıştır. Ne diyor bakın kapakta? İstihdam, faiz ve para. Faiz denen kavram finans dünyasında ve ekonomik alemde faiz denen kavram en başlıca göstergelerden ya da ekonomide tool denen aletlerden, metotlardan, e, mekanizmalardan biridir. E, <clears throat> şimdi bu şekilde bu kadar önemli bir kavramı, ekonomik kavramı, konsepti bana dinimin emrettiği bir şekilde işte diye gidersen bence insanlar da benim sorduğum soruları sorarlar. Yani bu, bu, bu oraya geldiyse olay, o zaman ekonomi biliminin diğer değişkenleri istihdam, para idaresi, para hacmi, vergi ve vergilendirme, e, <clears throat> para politikalarındaki takip edilen işte para geliş, genişlemesi, daralması, e, bununla ilgili birçok e, indikatörler vardır. Yüzlerce indikatör var ekonomik modellerde kullanılan. Bütün bunların tek tek siz e, kutsal kitabınızdan mı açıp öğrenip uyguluyorsunuz iktisadi, e, memleketin iktisadi istikametine e, bir karar vermek için?
İşte bu sorular artık bu aşamada bence sorulması gerekiyor. Bu insan bunu ciddi olarak mı söylüyor? Ben onu anlamak istiyorum. Bu bir politikanın neticesi mi? Bu bir sinyal mi? Burada yapılmaya çalışılan nedir? Şimdi anladığımız kadarıyla, kendi çapımda ben anladığım kadarıyla şunu görüyorum. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, ya da benim anladığım bu, şunu yapmaya çalışıyor. E, devalüasyon yaparak, devalüasyon sistemi zorlayarak, işte faizleri düşürerek, e, Türk Türkiye'de kredi almanın ucu daha rahatlamasını sağlayarak işlerin açılması, yatırım yapılması, fabrikaların kurulması ve bu şekilde istihdamın artması, üretimin artması. Hadi diyelim bu tamam, böyle bir planı var. Bu plan içinde bunu yapıyor. Şimdi bu planın geçerliliği olabilir. Yani burada birdenbire bu olmaz demiyorum. Olabilir. Fakat bu arada da şeyi çekmek. Yani yabancı e, yani para girişini, yabancı para girişini ülkeye, yani yatırımı ülkeye çekmek olabilir. Ancak şu anda içinde bulunduğu durum ülkenin çok ciddi. Yani insanların bugün e, artık pazar yerine gidip yani ekmek kuyruğuna girdiği, ya ekmek kuyruğuna girdiği. Yani neredeyse ekmek yarın bir gün insanlara karneyle falan verilecek. O derece bir duruma düştüğü, insanların evine ekmek götüremediği, gıda götüremediği, pazarda filesini dolduramadığı bir ortamda. Sen böyle bir makroekonomik model düşünüp bunun sonuçlarını ne kadar zamanda alabileceğini sanıyorsun? Makroekonomik kararlar uygulamaya, yürürlüğe tam anlamıyla girdikten sonra dahi sonuçları uzun vadede alınır. En azından orta uzun vadede alınır. Bu da böyle en az bir iki yılda ölçülür. Daha da fazla hatta. E peki o zaman bu insanlar ne yapacaklar? iki sene, üç sene, beş sene bu işler, yani bu metot çalışsa bile. Diyelim ki bu tamam. Hak verdik. Bu böyle olacak. Sen düşür Türkiye lirasının değerini ki yani şey işte bu dediklerimiz olsun. Ama senin yarattığın enflasyon, insanlar sokaklara dökülmüş durumda. Nereye kadar? Nereye kadar dayanacak? Üstelik bir bakıyoruz. Ha, asgari ücret dört bin iki yüz lira oldu. Şimdi arkadaşlar hani bu ne periz? Tamam mı? Öyle değil miydi? Öyle bir laf yok muydu? Unuttuk bazı şeyleri tabii. Deyimleri burada. otuz beş senede. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Sen diyorsun ki faiz yükselirse enflasyon olur. Faizi düşürüyorum enflasyon olmasın diye. E Öte yanda e, şeyi e, asgari ücreti dört bin iki yüz lira yaptın. Şimdi sen popülist bir ekonomik uygulamayla asgari ücreti işte böyle dört bin iki yüz liraya çıkartarak hoş göründü. Milleti şöyle güya bir gazını aldın değil mi? Amaç bu herhalde. Ya sen bunu <clears throat> yarın bir gün altı binde yaparsın. sekiz on binde yaparsın. Al sana enflasyon. Al sana enflasyonist bir hareket. Üstelik yapmış olduğun ya dört yüz, dört bin lira değil isterse kırk bin lira yap. O paranın alım gücü olmadıktan sonra hiçbir şey ifade etmez. Göz boyamadan başka kısa vadeli, o da çok kısa vadeli. Çünkü kimse aptal değil. Yani cebine iki kuruşunu koyup pazara giden teyze aptal değil. O biliyor ne kadar filesini doldurduğunu. Bin lirayla şundan birkaç sene önce aldığı şeyi bugün senin dört bin liranı alamıyor. Bu açık, aşikar. Peki senin buna karşı söyleyeceğin bugün ne var? Benim gördüğüm, ben öyle yani dinliyorum adamı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Diyor ki e, sonuçta özet şunu duyuyorum ben. Yani bir kere elle tutulur bir ne derler sağlam kaynaklara dayalı bir ekonomik çözüm modeli duymuyorum. Böyle bir şey duymuyorum. Duyduğumuz şu. Dış güçler saldırıyor. Eskiden terörle saldırıyordu sınırlarımızda. Bugün ekonomiyle saldırıyor. Öbür, işte yarın siber saldırıyor falan. Biz gerekeni yapıyoruz. Peki kardeşim benim anlamadığım şu var. Sizin ekonomik idarenizde bugüne kadarki olan borçlanma beş yüz milyar doların üzerindeki borçlanma olsun. Ee, işte Türkiye'nin bütün o borç yükümlülükleri, bu özel sektör ve devlet hepsi beraber beş yüz milyar doların üzerindeki borçlanma olsun. Ee, işte cari açık. Neden cari açık var? E, malum işte ithalat ile ihracat arasındaki fark. Şimdi senin e, şeyin enerjinin yüzde doksanı nereden geliyor? Dışarıdan geliyor. Enerjinin yüzde doksanı bir kere. Olduğu gibi yani hemen hemen ya yüzde doksan ya. Senin yerli üretimimiz var ya, milli üretim. Milli üretim, milli bir şey yapıyorsun. Yerli malın. Bunun yapımında kullandığın ara maddelerin yüzde yetmişi ithal. Bütün bunlarla sen kıçından dolara bağlı mısın? Bağlısın. Peki sen böyle bir ortamda hiç içeride iç güçler diyelim hata görmüyor musun? Sıfır hata. Her şey mükemmel. Her şey güzel çalışıyor. İşte dış güçlere karşı verilen gayet şey bir mücadele var. Değil mi? Cansiperhane bir mücadele var. İşte halkına seferberlik diyor, ilan edelim diyor. Halkına seferberlik öneriyor. Sabırlı olun diyor. Sabır. Nereye kadar?
Ya adam hakikaten evine ekmek getiremiyorsa, çocuğuna ekmek yediremiyorsa nereye kadar abi sabır? Ben bunu anlamıyorum. Ben bunun arkasındaki ben rasyoneliteyi anlamaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu durumun, bu kararların arkasındaki ekonomik rasyoneliteyi anlamaya çalışıyorum. Yani burada bizim görmediğimiz, bilmediğimiz tabii birçok şey var ama nedir? Niye sen anlatmıyorsun? Sadece çıkıp oraya hamasi edebiyat yapmakla, dış güçler demekle, bir bu şekilde konuşmalarla, diriliş filmleriyle, Osmanlı'yla, Vermehteriyle, ha, yandaş medyasıyla, yani buraya kadar geldin, bu sürdürülebilirliği bunun ne kadar, ben onu soruyorum. Bu zihniyete hala destek verenlere, onları da çok merak ediyorum. Onları da anlamaya çalışıyorum. Ee, nereye kadar? Ne zaman sorgulayacaksınız ne olduğunu? Burada işte arkadaşlar <clears throat> benim her gün ülkenin içinde bulunduğu bu acı ve zor günleri esefle izlerken sürekli olarak anlamaya çalıştığım ama anlayamadığım, yani bu arada Türkiye'deki sağlam ekonomistler var. Onları da izliyorum hepsini. Özgür Demirtaş Hoca'yı, Murat Muratoğlu'nu, Atilla Yeşilada'yı, Emin Çapa'yı. Onları da izliyorum. Sürekli yorumlarını okuyorum veya dinliyorum YouTube'dan. Ee, benim onlardan gördüğüm, bu dört kişi saydım değil mi? Dört isim saydım. Ee, bunun dışında Türkiye ile ilgili tabii yabancı medyanın neler dediğini de takip ediyorum. Bunun içinde Bloomberg, C N N, B B C, Financial Times ve başkaları, D W, Die Welt, Alman ve bunun gibi daha başkaları da var takip ettiğim. Türk ekonomisi hakkında. <clears throat> Yani şu durum hakkında. Ee, hiçbir şekilde elle tutulur çözüm üretebilecek, bir potansiyel çözüm üretebilecek bir karar, metot, formül görmüyorum da duymuyorum da. Yani buna öyle bir şey olur ki yani ya bu mu anlayamadık, bize şey yapmadı, hani ne derler, sens etmedi ama inşallah olur diyeceğimiz bir şey bile yok. Yok. Ortada bir model yok. Ortada bir çözüm yok. Çözüme teşebbüs yok ya. Sadece bir dış güçler deyip başka bir şey duymuyoruz.
Ve de işin ilginç yanı, en son bunu söyleyeceğim arkadaşlar, ondan sonra keseceğim. Dış güçler dünyanın hiç bütün ülkeleri bir rekabet içinde sürekli hiç durmayan, hiç bitmeyen, hiç azalmayan şiddetli bir rekabet içerisindedir. Her ülke için şu dış güçler lafı var ya, kavramı her ülke için geçerli. Amerika için de geçerli, Rusya için de, Çin, Hindistan, Avrupa hepsi için. Herkes bu dünya üzerinde, kaynaklar üzerinde sürekli olarak bir mücadele içinde e, böyle bir denge var. Güçler dengesi var. Kimse bundan muaf değil. Sen Türkiye olarak öyle bir ne derler şey atıyorsun ki ortaya, bu dış güçler lafıyla ne derler tez ortaya atıyorsun ki sen diyorsun ki yani dış güçler olmasaydı bizi bıraksalardı biz neler yapardık. Arkadaşlar hani biraz şöyle amiyane konuşalım. Dünya Kupası futboldan girelim. Sen maça çıkıyorsun, Dünya Kupası. Herkes mücadele için orada. Herkes didik didik birbirine didişmek için orada. Sen diyorsun ki bizi bırakmıyorlar. Sen bıraktırma kardeşim. Sen dokundurma. Sen güçlü ol. Sana dokunamasınlar ya da dokundukları zaman zarar veremesinler. Kendilerine daha çok zarar geleceğinden korksunlar. Caydırıcı olmasını öğren ya da bil. Sen bütün bunlar yanlışları yap. Her tarafından kıçından bağlanmışsın ve ondan sonra diyorsun ki dış güçler. Bu dış güçler kavramı, tekrar ediyorum, herkes için geçerli olan, herkesin maruz kaldığı bir durumdur. Akıllı ve güçlü olacaksın. Lehine çevireceksin güç dengelerini. Ağlamayacaksın dış güçler bana yaptırdı diye. Nasıl açıklayacağız o zaman tarihi? Ya dış güçler olmasaydı bak biz neler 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 yapardık. Yani hani bir laf vardı ya, nenemin filan diye bir, ha, biliyorsunuz o lafı. Yani tarih öyle gitmiyor işte. İşte arkadaşlar biraz böyle bir takılmak istedim. Bu videoda da böyle bir sohbet olsun dedim. Ee, inşallah gene böyle şeyde e, biz pazar günkü sohbetlerimize geçen pazar gene iyi bir sohbet yaptık. üç saate geçti o zaman da. Sanırım önümüzdeki pazar değil, bir, bir sonrakinde gene buluşacağız. Ee, bizim bu YouTube e, kanalımızda yapmış olduğumuz pazar sohbetlerinde. Ee, onun dışında işte ben zaman zaman arada bu şekilde videolar koyuyorum. Bu videolarımı da benim gene kendi kanalımda bulabildiğiniz gibi e, bizim e, gene YouTube kanalımızla bağlantılı olan Amerika'ya geldim nokta com sitemizde de bunu e, bulabilirsiniz. O site üzerinde de zaten çalışıyoruz. Daha geliştirmeye, daha şöyle bir eli düzgün ortaya bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Henüz daha şey aşamasında, yani çalışma aşamasındayız. Onu da bilginize sunarım. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, sağ olun tekrardan. İyi bir işte sohbet ettik. Ee, yine yorumlarınızı beklerim kanalımda. Görüşmek üzere diyorum bir sonraki videoda. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.